Pul merakı bende 7 yaşlarda falan başladı. O yıllarda benim babam köy muhtarıydı. Yani 1970 yıllardan başladı. Köye gelen bütün evraklar, resmi belgelerde, mektuplarda durmadan pullar vardı. Ben de çok dikkatimi çekiyordu. Ben de daha önce de zaten bu pul koleksiyonu yapan bir hocamız vardı ilkokul 1. sınıfta. Oradan öğrendim. Biraz da ondan geldi benim bu pul merakı. O yıllarda başladım pulları biriktirmeye. Hatta o bütün köydeki askere giden çocukların mektuplarını ben yazardım. Gelen mektuplarını alıp tekrar o pulları alıp kullanabileyim diye. İşte o şekilde başladı yıllarca. Ta bugüne kadar devam etmedi. Ben uzun zamanda biriktirdiğim bir 2000'e yakın pullarım vardı benim. Maalesef işte bizim bir boş kalan bir evimizde birileri çaldı onları. Onlar yerine gene yılmadım, devam ettim pul biriktirmeye. O pulları işte biriktiriyorum. Yurt dışındaki arkadaşlarla irtibata geçip oradan da pulları getirmeye çalışıyoruz. Hemen hemen yani bütün branşlarla ilgili, spor aktiviteleriyle ilgili, özel günlerle ilgili pullarımız var. Genelde pulların çoğu bende olanların Amerika pulları, İtalya'dan pullar var. Zaten pullarımız burada mevcut olan bir koleksiyonum var benim. Mısır pullarımız mevcut burada. Mısır'dan getirilen pullarımız var. Ondan sonra Güney Kıbrıs'tan olanlar var. Kuzey Kıbrıs, olimpiyatlarla ilgili pullarımız var bizim. Bunlar çok özel bir kolksiyon. Yabancı ülkelerle bizim orada bazı tanıdık arkadaşlar vasıtasıyla veya mesela orada bilmediğimiz bazı birimlere, sivil toplum örgütlerine mektuplar yazıyoruz. Hani onlardan gelen mektuplarla ilgili pullar kullanılıyor. Ülkemizde maalesef artık pullar eskisi kadar değer kazanmıyor. Yine de bunları biriktirip çok değer görmese bile kendi branşımızda, kendi gücümüz yettiği kadar pulları biriktiriyoruz. Hatta ben bazen çocuklarıma şunu söylüyorum. Durmadan insanlara mektup gönderin. Hani burada beraber okuyup da dışarı giden arkadaşlarınıza mektuplar yazın. Oradan gelen mektuplarda büyük bir ihtimalle mutlaka pullar olacaktır. Bizim buradaki mevcut benim sistemde 1870 yılına ait pullarımız var. 1900-1908 yıllarında Osmanlı döneminde kalan pullar var 1908 yıllarında Sultan Abdülhamid döneminde olanlar. Bunun yanında bir de hobi olarak ben resim, yağlı boya çalışmaları yapıyorum. O da pandemi sürecinden bu yana devam ediyor yağlı boya çalışmalarımız. Hani kendi branşımıza göre bunları çoğu bazı yerlerden bakarak, çünkü pek zamanımız olmuyor böyle çıkıp da uzaktan bakmaya. O resimlerden esinlenerek farklı resimler yapmaya çalışıyoruz. Genelde doğa resimleriyle ilgili, hayvan resimleriyle ilgili. Bir de benim yağlı boya çalışmalarımda şöyle bir stil kullanıyorum ben. Ben daha fazla kendi iç alemimde, hani nasıl diyeyim, belki rüyalara yönelik olarak rüyalarımda gördüğüm resimleri, bazı rüyalarımda gördüklerimi getirip onları resme döküyorum.
Bir Van resmi, Van evleri var ya, toprak resimler. Onunla ilgili kar döneminde karlı bir havada eski Van evi böyle toprak ev. Nem falan çekmiş, kerpiçleri falan gözüküyor. Senin resmi. Şunlar Amerika Hava Yolları'na ait şu pul. Yüzyılın sonlarına doğru. Şu Mısır'ın.